Merhaba arkadaşlar, ben matematik ve geometri öğretmeni Talha Ünlü. Ancak ve ancak bağlacı ile devam ediyoruz, mantık konusundayız. Ancak ve ancak bağlacı ile kurulan bileşik önermeler diyoruz arkadaşlar. Neymiş ancak ve ancak bağlacı? Bakalım şimdi. Ancak ve ancak bağlacına bakalım. Ne diyor? P ve Q iki önerme olmak üzere P ise Q ile Q ise P koşullu önermelerinin ve bağlacı ile birbirine bağlanmasından oluşan bileşik önermeye iki yönlü koşullu önerme diyormuşuz. Yani şunu anlıyoruz. Aslında ancak ve ancak önermesi arkadaşlar şu şekilde gösterilecekmiş ve iki tane isenin bağlanmasıymış. Yani P ise Q'yu alıyorum. Ve bağlacı ile Q ise P'ye bağlıyorum ve bana ne oluşuyor? P ancak ve ancak iki tane isenin birleşimi, bakın zaten işarette bu şekilde oluşuyormuş ve ancak ve ancak diyormuşuz arkadaşlar. Neymiş kuralımız? Hepsinin bir kuralı vardı ya. Ya da'yı hatırlıyor musunuz? Ya da da ne demiştik? Farklıysa sonuç 1 demiştik. Aynıysa sonuç 0 demiştik. İşte bu da bunun tam tersi arkadaşlar. Yani P ve Q'nun doğruluk değerleri aynı iken doğru, farklı iken yanlıştır. İnceleyelim. 1 1 iken 1, 1 0 iken 0, 0 1 iken 0, 0 0 iken 1 olacakmış arkadaşlar. Bakın sonucumuz burada, bizim de yazdığımız ifade. İfadelerin doğruluk değerlerini bulunuz demiş. A şıkkına geldim. Şöyle ekranı biraz çevirelim. Evet, A şıkkına. 0 ancak ve ancak 0'ın değili. Yani 0 ancak ve ancak 1'e bakacağım. Bu da ne yapacak? Farklı oldukları için 0 gelecek. B'ye bakıyorum şimdi. 1 ancak ve ancak 0. Şuraya baktım. Farklı oldukları için içerisi 0. 0'ın değiline bakacağım. Ancak ve ancak 1 olacak. Devam ediyorum. 0'ın değili 1 olduğu için 1 ancak ve ancak 1 aynıysa sonuç 1 idi. C şıkkına geldim. 1 ise 0. İse diyor, bak hemen ancak ve ancağa alıştım, ancak ve ancakla devam etmiyorum. İse dediği için burada da 10 kuralı olduğu için buranın ifadesi 0'da. 0'ın da değilini alacakmışız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da 1 yapacak. İlk ifadem 1. 1 ancak ve ancak 0 ya da 1. Ya da da neydi? Ya da da hemen söylemiştik. Ya da da farklıysa 1'di. O zaman farklı olduğu için 1 olacak. Tabi değili var arkadaşlar. Değili geldiği için 0 yazacağım. Tamam. Şimdi şurayı tekrar ediyorum. Bak 0 ya da 1 farklı olduğu için 1'di. Değilini aldığım için 0 oldu. 1 ancak ve ancak 0'ı farklı oldukları için sonuç 0 dedim. Örnek 70'i bu şekilde çözdükten sonra örnek 71'e geliyorum.
Doğruluk değerlerini bulunuz demiş. Şunu sileyim zaten kitabımızda bu mevcut sonuç kısmında. A şıkkına geldim arkadaşlarım. 0 ancak ve ancak 1 diyor. Burası farklı oldukları için ne olacak? 0. 0'ın değili. Adım adım gidiyoruz. İse 1 ancak ve ancak aynı oldukları için 1. Devam ediyorum. 0'ın değili 1 olduğu için 1 ise 1 geldi. Bu da 1'e eşittir. İse de 1 0 dışında hep 1'e eşitti. B'ye geldim. 0 ancak ve ancak 0. Yani bunlar aynı. Aynıysa 1'di. 1. Ancak ve ancak devam ediyorum. 1 ise 0. 1 ise 0. 10 kuralı değil mi? 1 0'da 0'dı. Burası 0 yaptı. Bunun da en son değilini alacakmışız. 1 ancak ve ancak 0. Farklıysa sonuç 0'dı. 0'ın değili 1 yapacak. Örnek 71'imizin A ve B şıkkı 1 geldi. Örnek 72'mize geldiğimizde önermesinin doğruluk değerini bulunuz demiş. Bize bir ifade verilmiş mi? Verilmiş. Bakın bir iseli ifade sonucu 0'a eşitse siz şunu biliyordunuz. Burası 1 olacak arkadaş. Burası da 0. Yani P'nin doğruluk değeri 1. Q ise şurası ise değil. Q ise R 0. Bu 0 ise yine aynı mantık. Burası 1, burası 0 olacak. Yani Q'nun doğruluk değeri 1, R'nin doğruluk değeri 0. Bunları yazdıktan sonra artık şu ifadeyi incelemeye başlıyoruz. Yazalım. Q 1'di, 1 diye devam ettim. Buradan gelelim 1. Ancak ve ancak. Q R ise P demiş. R'ye baktım 0 ise P'ye baktım 1. İse de neydi? 1 0 dışında sonuç 1'di. O zaman burası 1. 1 ancak ve ancak 1 geldi arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım 1 olacak aynı olduğu için. 72. Örnek 73'ümüze geldik. P, R, S, T birer önermedir. Tamam. P, R, S, T önermenin doğruluk değerlerini bulunuz demiş. İnceleyelim şimdi. Birinci ifadede 1 çıkmış. Ancak ve ancak da 1 çıktığında ne yapıyorduk sayın arkadaşlarım? Ancak ve ancak da 1 çıktığında ikisinin de aynı olduğunu biliyoruz. Ama 0 0 da olabilir, 1 1 de olabilir. O yüzden ikinci ifadeyi hemen bir okuyalım. İkinci ifade ise, isenin 0 çıkma durumu ne zaman oluyordu? 10 kuralında. Yani şurada bu 0 ise burası 1, burası 0'dır. T'nin değili 1 ise T 0, S'nin değili 0 ise S 1. Bak ikisini bulduk. Şimdi buraya geldim. S ve T'yi yerine yazdığımda 1 ise 0 geldi. 1 ise 0 neydi? 0'dı. O zaman buranın da mutlaka 0 olması gerekiyordu. Yazdım. P ise R'nin değili 0. Bunun 0 olması için yine 10 kuralından P1, R'nin değili 0, R de dolayısıyla R'nin değili 0 ise R 1 gelecektir. P neydi? P de 1'di. Hepsini de bulduk şurada arkadaşlar. Burada bak, burada, burada, burada. Tamam.
Çözüm oradaymış. Biz buraya yaptık. Ne olacak ki? Bir şey olmaz. Çözelim de istersen ceylan derisine yap yani. Ancak ve ancak bağlacının özelliklerine bakacağız. Şimdi ancak ve ancak da değişme özelliği söz konusudur arkadaşlar. Çünkü 1 1 ile 1 1, 0 0 ile 0 0 yani yapmam bir şey değiştirmeyecek. P ancak ve ancak 1'e eşit. P ancak ve ancak P 1'e eşittir. Neden? Çünkü aynı bunlar. İkisi de P. P ancak ve ancak P'nin değili 0'a eşittir. Mantıklı çünkü bunlar farklı. P ancak ve ancak Q, P'nin değili ancak ve ancak Q'nun değiline eşittir. Çünkü bak düşün. Mesela 0, 1. Ne olacak sonuç? 0 olacak. Farklı olduğu için. Ben bu ikisinin de değilini aldığımda 1, 0 yine ne olacak arkadaşlar? 0 olacak farklı. Aynı olduğu örneği yapalım. 1, 1 olsun mesela. 11 yazdım. Hop. 1, 1 olsun mesela. Örneği gösterelim. 1, 1 olduğunda sonuç 1. Değilleri de 0, 0. Bu zaman da sonuç 1. O zaman benim ancak ve ancağımın aynı zamanda denk olması. Bak şunu karıştırma. Bunu üzerinde şu yüzden duruyorum arkadaşlar. P ancak ve ancak Q'nun değili. Şu değil. P'nin değili ancak ve ancak Q'nun değili yaparsan hata yapmış olursun. Böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü P ancak ve ancak Q'nun zaten eşiti P'nin değili ancak ve ancak Q'nun değiliymiş. Tamam, burası önemli. Geldim. Şunları zaten biz kendimiz de çıkartabiliriz. P ancak ve ancak 0 P'nin değiline eşittir. Yani P 0 olursa burada aynı oldukları için 1'e eşit olacak. P 0 olma durumunda burası 1 olacaktır. P'nin 1 olma durumunda da burası 0 olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Bunları kendimiz yine çıkartabiliriz. İsteyen de yine ezberleyebilir arkadaşlar. P ancak ve ancak 1. Aynı mantık. P 1 olursa sonuç 1 olur. P 0 olursa sonuç 0 olur. Şimdi geldik bizim asıl hani şuradaki bahsettiğimiz kural. Bak P ancak ve ancak Q'nun değili neye eşitmiş? P'nin değili ancak ve ancak Q veya P ancak ve ancak Q'nun değili. Yani tekinin değilini almamız lazımmış arkadaşlar. Bakın burası önemli. P ancak ve ancak Q'nun değili, sadece birinin değilini almamız yeterliymiş. Bu. Geldik önermelerin en sade hallerini bulalım. A şıkkını inceleyelim şimdi. P ancak ve ancak 0. Şimdi P 0 olursa sonuç 1 olacaktır. Aynı olduğu için. P 1 olursa sonuç 0 olacaktır. Dolayısıyla burası P'nin değiline eşittir. Yukarıdaki örnekten de özellikten de görebilirdik. Q ancak ve ancak 1. Şimdi Q 1 olursa sonuç 1 olacaktır.
Q 0 olursa sonuç 0 olacaktır. O zaman bu Q'ya eşittir. Q neyse odur. Bu bitti. Bu kadar. Başka bir şey yapamıyorum burada. A şıkkı böyle kalacak. B'ye geldim. P'nin değili ve ancak ve ancak P. Yani farklı burası. O yüzden burası 0'a eşittir. P ancak ve ancak 0 ise neye eşittir? Bak P'ye 0 dediğimde sonuç 1 olur. 1 olduğunda da sonuç 0 olur. O yüzden P neyse onun değilidir arkadaşlar. Yani burası kocaman bir P'nin değiline eşittir dedim. C şıkkını inceleyiverelim bir de. C şıkkına geldik. Dur bakalım şöyle yapalım. Hop. C şıkkını şöyle inceleyelim. C şıkkında şuraya geldiğimizde P ancak ve ancak 0 diyor. Burada P'nin değil olduğunu artık biliyoruz bunun. P'nin değili. Ancak ve ancak diye geldi. Parantezimizi yine koyalım arkadaşlar. Ya da zaten şöyle ancak ve ancak, yani en son koyarız parantezi. P veya 0, bak veya diyor burada. Veya da 0 varsa diğerine eşitti değil mi? Çünkü 1 varsa sonuç 1'dir, 0 varsa sonuç 0'dır. Veya'yı biliyoruz artık. Yani burası P'ye eşit. Şöyle geldi, P geldi buradan. Şimdi ancak ve ancak P'nin değili gelmiş. P'nin değili ancak ve ancak ve farklı oldukları için sonuç 0. 0 ancak ve ancak P'nin değili geldi. Ancak ve ancak da 0 gördüğümde de diğerinin değiline eşitti. Yani şuraya hemen bak, hatırlamadan özelliği diyelim. Ya burası 0 olursa aynı olur ve 1'e eşit olur. Burası 1 olursa farklı olur, 0'a eşit olur. Yani ben buraya ne dersem bunun tersi. Bura P'nin değili olduğu için burası P'nin değilinin değili diyeceğim ve P'ye eşittir diyeceğim arkadaşlar. Örnek 75'teyiz.
Tamam mıdır?
P ve Q iki önermedir. Bileşik önermesinin en sade halini bulalım demiş. Haydi bulalım. Bunu bulmak için ta biraz geçmişe yolculuk yapmamız lazım. Geçmiş dediğim bir 20-25 dakika öncesi, kaç dakikaysa. Bakın ancak ve ancak'ın biz şu şekilde yazıldığını hatırlıyorduk. Şuraya bir hatırlatma yazalım bu çözümle karışmasın. B ancak ve P ancak ve ancak Q. Aslında P ise Q, V bağlacıyla Q ise P'ye eşitti arkadaşlar. İse şurası. İse dedim ve yazdım. Bu. Şimdi burada da bunu yapacağız. Yani ancak ve ancak önce bir açalım. P ise Q ve Q ise P. Bunu yazdık. Devam ediyor. V demiş. Buraya bir şey yapmıyorum. Bakın bunu böyle açmam gerektiğini zaten bana ikinci kısım anlatıyor arkadaşlar. V var falan var dedim. Ben bunu V'ye bir tamamlamam lazım. Başka ne biliyorduk biz? İse'den kurtulma yolumuz neydi? Birincinin değili veya ikinci. Yazıyorum buraya.
Birincinin değili veya ikinci. Ve ikincinin, yani burada da ikinci de birincinin değili veya ikinci. Yazdık bunu da. V P'nin değili ve Q. Şimdi bu soruda arkadaşlar bakın bu soru güzel bir soru. Neden? Tam can alıcı noktası burası. Bak bu soruya yıldızladım. Sen de kitabında yıldızla bu soruyu. Neden? Çünkü şu iki ifadeye baktığımızda birinde V var, birinde veya var. Tamam. Birinde P'nin değili var, birinde P var. Birinde Q var, birinde Q'nun değili var. V'nin değili veya'ydı, Q, Q'nun değili P, P'nin. O zaman bunlar birbirinin değili arkadaşlar. Yani şu önerme S ise bu önerme S'nin değilidir. Değiller oldu. Aradaki işarette ne? V. Değil varsa ikisinden biri mutlaka sıfırdır. Dolayısıyla şurası şöyle çizilsin ve kocaman bir sıfır gelsin. Devam. P'nin değili veya Q V 0. V'de 0 varsa arkadaşlar sonuç zaten sıfırdı dedim ve bu sorunun cevabı 0 olacak. 76. örneğimize devam ediyoruz. P, Q iki önermedir. Buna göre önermesinin en sade halini bulunuz diyor. Yine ancak ve ancak var. Hadi bunu açalım. Q'nun değili dursun. Q'nun değili dursun. İse P ancak ve ancak Q. P ise Q. V. Q ise P'nin açılımıydı bu zaten. Tamam. Şimdi veya'ya çevirelim hemen. Yani şu kısmı P'nin değili veya Q olarak yazabilirim. V. Bu kısmı da Q'nun değili veya P yazabilirim. Bak iselerden kurtuluyoruz ama en başta da bir isemiz var. Peki bu iseyi nasıl çevireceğiz? Birincinin değili veya ikinci aynen. İkinci burada burası arkadaşlar. Birincinin değili Q veya ikinci aynendi. P'nin değili veya Q ve Q'nun değili veya P dedim. Buraya kadar her şey güzel. Şu parantez işlemini yazalım. Şimdi ne yapacağız? Dağıtma. Yani veya'yı V'ye dağıtacağız. Bakın. Bunu da şu şekilde devam edelim. Notu az sonra bakarız. Yani şurayı karalayacağım yani. Başka bir renk alayım. Q veya bak buraya dağıttım önce. P'nin değili veya Q. Yazdık mı bunu? Şu şekilde. Aradaki işaret V ile devam ediyor. Bak çünkü burası V. Burası V. V dedim. Açtım parantezimi. Q'yu bu sefer buraya dağıtıyorum. Q veya Q'nun değili veya P.
Şimdi buradaki işaretler hep veya. Allah Allah Allah. Buradaki işaretler hep veya. Burası da veya. O zaman parantez kalkabilir. Doğru mu? Kalksın parantez. Ne? Yani yazmadım zaten. Şuraya geldin. Q veya Q'nun değili. İkisinden biri 1 olduğu için burası 1'dir. Veya da zaten 1 olduğu için burası şöylece 1 geldi. 1 ve bir şey arkadaşlar. Bak 1 ve bir şey. 1 ve bir şey dediğim zaman 0 olduğu zaman sonuç 0 olur. 1 olduğu zaman sonuç 0 olur. 1 olduğu zaman sonuç 1 olur. 0 olduğu zaman sonuç 0 olacaktı V'de. Yani burası neyse sonuç o olacak arkadaşlar. Geldim. Q veya P'nin değili veya Q aslında benim istediğim. Veya olduğu için parantezleri kaldırabilirim. Kaldırdım parantezleri. Dikkat. Q ve ya Q var burada. 1 1 ise sonuç 1. 0 0 ise sonuç 0. Veya'ya gidiyor hemen kafa. O zaman Q neyse odur. P'nin değili veya Q'ya eşit oldu. Bakın şıklarda bu varsa bunu işaretleyebilirsiniz. Ama sen yani cevap anahtarımızda da bu şekilde geçiyor. P'nin değili veya Q'nun aslında P ise Q'nun açılımı olduğunu biliyorsun. Sonucum bu şekilde geldi arkadaşlar. Bu soruyu da yıldızlamak istiyorum. Güzel bir soru. Tamam mıdır? Sen de kitabında yıldızla tekrar et. Şu örneğimizi, notumuzu okuyuverelim arkadaşlar burada. Hemen şöyle şunu turuncu yapalım, okuyalım. P ancak ve ancak Q önermesinin doğruluk değeri 1 ise bu önermeye çift gerektirme denir. P ancak ve ancak, hani gerektirme diyorduk ya arkadaşlar. İse'nin doğruluk değeri 1 ise gerektirme diyorduk. Bunda da bunun doğruluk değeri 1 ise çift gerektirme. Bunun anlamı şu. Yani birincisi de ikincisi de doğru olacak. Birinci varken ikinci, ikinci varken birinci olacak. Yani ne zamanmış bu arkadaşlar? Bizim sonucumuz doğruluk değerimiz 1 ise. Şimdi bunlarla alakalı örneklerimizi yapalım. PQR birer önermedir. Kaçıncı örneğimiz? Onu da söyleyelim. 77. örnekteyiz arkadaşlar. Şurayı fazladan oldu burası. Tamam. 1. Hangileri bir çift gerektirme demiş. Biri inceliyorum arkadaşlar. P ancak ve ancak P'nin değil. Farklı olduğu için nedir? Burası 0. Ancak ve ancak. Ancak ve ancak diye devam ediyorum. P ancak ve ancak 1. Şimdi P 0 olsaydı sonuç 0 olurdu. 1 olsaydı sonuç 0 olsaydı sonuç 0, 1 olsaydı sonuç 1 olurdu. O zaman P neyse o. Doğru mu? P neyse o, onun değilini istiyor. Yani P'nin değilini istiyor bizden. Bunu da yazdık.
0 ancak ve ancak P'nin değili. Şimdi burası 0 olsa sonuç aynı olduğu için 1 olur. 1 olsa sonuç farklı oldukları için 0 olur. O zaman buraya ne dersem arkadaşlar, buraya ne dersem buranın değili gelecek. Yani P olacak. Burası yani 1 değil ki. Çift gerektirme değildir o zaman. Çünkü P'nin doğruluk değerini bilmiyorum. 2'yi inceleyelim arkadaşlar. 2'yi de şurada inceliyorum. Q ise Q. Yani 1 ise 1 her zaman 1'di. Çünkü ise de sadece ve sadece 1 0 iken. Bunun 1 0 olma olasılığı var mı? Yok. O zaman burası 1 olacak mutlaka. 1 ancak ve ancak Q. Şimdi Q 1 ise sonuç 1 olur. Q 0 ise sonuç 0 olur. Değil mi? Yani bu da sonucu Q'ya bağlı Q oldu. Bu da çift gerektirme değil. Nereden bileceğim Q'yu ben? 3'e geldim şimdi. P ise Q'nun değili. Tamam, P ise Q'nun değili diyor. P ise Q'nun değili var burada. Şimdi ancak ve ancak demiş arkadaşlar. Q'nun değili ise P'nin değili. Şimdi şunu hatırlamamız lazım bizim. Bir önerme, iseli bir önerme şuna denkti arkadaşlar. Hemen şuraya hatırlatma olarak yazalım bunu. Karşıt ters olayını. Hatırladık mı? Karşıt tersine denkti. Yani P ise Q aslında hem karşıtını aldım hem de tersini aldım. Buna denkti. Bak buradan bunu hatırladım. Neden? Şunu gördüğüm için hatırladım ben bunu. Burada ne var? Q'nun değili ise P'nin değili vardı. Var. Burada da P ise Q var. Bu neye denk demiştik? Bak buraya gel. Bak buraya gel. Buna denkti. Yani bunun yerine ben bunu yazabilirim aslında. Yazdım. Q'nun değili ise P'nin değili. Ha, bu buna denkti. Bir de değil var işin ucunda. Burada da değil var. Ancak ve ancak Q'nun değili ise P'nin değili. Arkadaşlar bunlar bakın burası S olsun. S'nin değili gelecek. Burası da S oldu. S'nin değili ve S var. Ancak ve ancak da. O zaman bakın burada ne gelecek? Tamam doğru. Doğru. Sonuç 0 gelecek. Sonuç 0 gelecek. S'nin değili ancak ve ancak 0. Bunlar farklı değil mi? Farklı. Farklıysa sonuç 0'dı. Ha, şimdi geldim bak. Bunun da değil. Çünkü dedim ki burası 0 geldi. Ulan 3'ü de değil. Acaba dedim. Sonra şurada değil olduğunu hatırladım. Ha, değili var burada. 0 sonucu buldum. Değili her zaman 1'dir. O zaman bu bir çift gerektirmedir. Yalnız 3 cevabımız olacak arkadaşlar. Hemen buna geliyoruz. Örnek 78'deyiz.
P önermesi 7 asal sayıdır ancak ve ancak 9 rakamdır diyor. Q önermesi de x kare eşittir 4 ancak ve ancak x 2'dir önermeleri veriliyor. Bak çift gerektirme mi değil mi? Ya zaten Q'da bir sıkıntı var. Neden sıkıntı var? Bir sayının karesi 4 ise o sayı 2 de olabilir. Eksi 2 de olabilir. Bu gizli bir sırdı. Ben size bunu söyledim artık. Şimdi P çift gerektirmedir. Şimdi P için şunlara bakacağız. 7 asal sayı mıdır? Evet. Ancak ve ancak. 9 rakam evet. Aynı olduğu için bir sonuç. O zaman çift gerektirme. Şimdi buraya geldim. 7 asal sayı değildir. Ancak ve ancak 9 rakam değildir önermesi P önermesine denktir. Bakalım denk mi? 7 asal sayı değildir. 7'nin asal sayı olması, yani 7 asal sayıdırın tersi bu değil mi? Yani sıfırdır burası. Ancak ve ancak 9 rakam değildir. 9 doğruydu yani 9 rakamdır ifadesi doğru. 9 rakam değildir. Yanlış. 0 ancak ve ancak yine 1'e eşit aynı olduğu için. Dolayısıyla P önermesi 1 iken ikinci önerme, yani 2'deki dediği önerme de P önermesine denktir. Bu da doğru. 1 de doğru. Q çift gerektirmedir. Bak bunu zaten taktiğini verdim. Yani x kare eşittir 4 olması demek arkadaşlar. X eşittir 2 olması değil. X eşittir aynı zamanda eksi 2 olmasıdır da. O yüzden bu çift gerektirme değildir. Yani doğru değildir bu ifade. Geldik ya da ve ancak ancak arasındaki ilişkiye baktık. Zaten ya da'yı ben size söylemiştim. Ne demiştim? Ya da farklıysa 0, aynıysa 1'di. Ancak ve ancak da ne dedik? Aynıysa 1, farklıysa 0. O zaman bunlar birbirinin değilidir arkadaşlar. P ancak ve ancak Q'nun değili P ya da Q'ya eşittir. Önermesinin en sade halini bulalım şimdi. Bak burada ne var? P ya da Q'nun değili. Yani ben buraya ne yazabilirim? P ancak ve ancak Q yazabilirim. Burası tamam. Veya demişiz. P ancak ve ancak Q'nun değili. Veya da değil varsa yani bu S bu S'nin değili olur. S veya S'nin değili her zaman 1'e eşitti. Veya da çünkü ikisinden birisi 1 olacak arkadaşlar. Ancak ve ancak'ı da bitirdik. Açık önerme videomuzda mantık konusunu tamamlayacağız. İyi günler, iyi akşamlar, günaydın.